Bu zamanların hayrı olsun ha cennet.
Hoş geldin, hoş geldin.
Hoş bulduk. Mehmet Efendi de var. Selam aleyküm ha kızım.
Aleykümselam.
Ee, selam aleyküm Mehmet Efe.
Aleykümselam, hoş geldin.
Nasılsın Yavuz mu?
Yavuz geldi, Yavuz ol.
Ne yapacaksın? Hinden sonra Yavuzluk bu kadar. Ne yapacaksın?
Evet, doğru.
Ee, ya. E cennet. Deden pek çirkin baktı tavra oturayım. Oraya geleyim bakayım koca. Kulağı da zor duyuyor. Ayo sen de kız korona mı var sende ha cennet? Hmm.
Uzak dur, uzak korona var benim.
Aa, ne yapacaksın bakayım Yavuz mu?
Yavuz, Yavuz.
Of. Havalarda böyle açık daha ısıyıverdi değil mi? E Ali sen neydi kalsın Yavuz mu?
Bir işçi değiliz.
Değil mi?
Değil.
E Ümmü ne yapacak?
Ama misafir vardı, uğurladı, evde kaldı.
Enişteni de çektiler arada.
Hadi bılığın yanına, kardeşin yanına gidelim, bu ben dedim.
Ha.
Dünden, dünden girdim dedi.
E. Ya. Sen nasılsın kızım Yavuz mu?
Yavuz'un Yavuz'u.
Ee, hani kız sizi görmeyelim. Cavur koronası moronası çıktı da. Oradan hora gitti diyorsun. Kızdan geli buraya gide. iki yemek kapatır giderler bir şeyler derler. Ne yapacaksın?
Ee,
Torun torbalak gele mi o kadar ağızları sarılı gelirler ha cennet.
biz de biz de sizleri özledik ha canım.
Niye edeceğiz? E ne yapam ya? Ya ne yapacaksın? Muhammed aşağıda takırı katı niye de katı orada?
Kim biliyor?
Yine var bir şey ettirmezsin koca. İş gücüm iş gücü emme çalıştırıyorsun koca. İmanı yıllık sen de. Hadi kızım maşallah. Bizimki diyorsan gayvadan geliyormaz. İle kalk kar kaç yaşına geldin? İki beş bıdırt diyem. Yok kapı duvar kapı duvar. Sen sen ol boş ver. Adamın kıymetini bir alttan al. Boş ver. İçerse senemin çıkart ha cennet. Ne yapacaksın işte kızım? Hayat böyle yavrum.